Selam arkadaşlar ve de hepinize mutluluklar diliyorum. Fenerbahçe Altay maçını zor da olsa kazandı. Fenerbahçeliysen sevinirsin. Futbol arayan Fenerbahçeliysen gocunursun. Rakibin Altay. Ligde ilk üç maçtan sonra yüksekten paraşütsüz bir şekilde dibe çakılan Altay. yirmi takım içinde sondan ikinci Altay. Hocası Mustafa Denizli bile bırakıp gitmiş Altay. Doktor ne yersen ye demiş. Oysa Altay yememiş içmemiş, Fener'e daha on dördüncü dakikada golü atmış. Fenerbahçe otuz yedide beraberliği yakalamış. yetmiş birde galibiyet yüzü görmüş. Maç sonrası Fenerbahçeli tabii ki mutlu bu sonuçtan. Galibiyet mahalle maçında dahi olsa galibiyettir, insanı sevindirir. Ezeli rakibin Galatasaray'da düşme hattına doğru iniyorsa bu galibiyet Fenerbahçe'yi yedincilikten alıp üçüncü sıraya taşıyorsa sevincinde, mutluluğunda ziyade olur. Çok fazlalaşır. Buraya kadar tamam. Buraya kadar sevinmek güzel. Ancak maç sonrası mikrofona gelen İsmail Kartal ve futbolcu İrfan Can Kahveci'yi yadırgadım. Üzüldüm. Hakikaten üzüldüm. Arkadaşlar, biz ne zaman Allah rızası için bu ağlama modundan kurtulacağız? Nedir o kerevette yün ören Ferhunde bacı söylemleri? İsmail Kartal da İrfan Can da üç cümlede tam dört kere ben Fenerbahçeliyim diye ağladılar, ağladılar. Kime ne sizin Fenerbahçeli oluşunuzla? Ne yani? Koku Fenerbahçeli miydi? Pereira Fenerbahçeli miydi? Domenech Galatasaraylı mı? Alman Kuntz Türk mü ki milli takımda görevli? Sen İsmail Kartal bu kadar acındırma kendini. Acındırma be kardeşim. Fenerbahçeliysen Fenerbahçelisin. Kime ne? Sen taraftara yaranmaya çalışma. Onlar kimin kim olduğunu çok daha iyi biliyorlar. Taraftarımız bizi yalnız bırakmadı diye onlara prim atma. Tribünde üç beş tane Fenerbahçeli vardı. Yani üç bin beş bin. Neyi kastediyorsun? Ne demek istiyor? Ben onlara söz verdiğimde yerine getireceğim de onlar bizi anlar da bir... Bırak bu yaveleri. Herkes bu şartlardan bıkmış vaziyette zaten. Taraftardan medet umma. Ha, onlara iyi futbol oynayan bir takım yarat ki seni omuzlara alsınlar.
Taltif etsinler. Mutlu olsun o taraftar. Gölgeye sığınma. Sen büyük Fenerbahçe'nin hocası oldun. Ya Altay'ı yenemeseydin ne diyecektin o mikrofonlara? Yendin konuşuyorsun. Fenerbahçe'nin oynadığı oyunun adı futbol değil sevgili İsmail kardeşim. Taraftara bu kadar yaslanma. Yaslananları gördük, alayı kovuldular. Bunlardan da mı ders almıyorsun? Sen İrfan Can Kahveci. Döküldün, döküldün geldiğin günden beri Fenerbahçe'ye. Bir gol attın, bir tane de attırdın, sahneye çıktın, kaptın mikrofonu. Hey Allah'ım ya, herkes görüyor bunları ya. Seni duyan da Mbappe zannedecek. Ne oldu, ne yaptın ya? Sen çık topunu oyna. Önce koşmayı öğren. Sonra fiziğini güçlendir. Ayakların yere sağlam bassın. Zaten Allah sana yeteneği öyle cömert vermiş ki bunun kadrini kıymetini bil Allah aşkına. Allah'ın senin kolladığının bedelini sahada öde göster. Bir maçta on dakika oynamakla, tribünleri arkana almakla futbol oynanmaz. Bunu bil. Fenerliysen Fenerlisin. Çok gördük biz bu filmi. Paranın ucunu gördü mü her formayı öpenleri biz o çok gördük. Sakın bana gönül bırakmayın Fenerbahçeliler. Ben bunları Galatasaray için de Beşiktaş için de Türk futbolunun kalkınması için söylüyorum. Çünkü birileri çıkıp bunları söylemesi lazım. Nedir bu ağlama modu ya? Ben Fenerbahçeliyim, ben Galatasaraylıyım. Ben... Ya bırakın arkadaş. Siz futbolun emrindeki profesyonellersiniz. Alırsınız paranızı, yaparsınız işinizi. O kadar. Bir başka kanallardan girip de Alaturka gönül mıncıklayıp bir yerlere oturmaya kalkmayın. Beni de sağduyuyla ve hoşgörüyle karşılayın. Birilerinin bunları söylemesi lazım. Koptu film ya. İsmail Kartal ve İrfan Can kardeşim. Ne gereği vardı maçtan sonra masum ifadelerle şeytani düşüncelerinizi ortaya koymaya? Bunlar, bunlar doğru şeyler değil. Dünyanın hiçbir yerinde yapılmıyor bu. Fırsatını yakaladın mı babalanacaksın, İşler kötü gitti mi sıyrılacaksın gideceksin. Yok öyle bir şey. Ya bu kulüp Fenerbahçe arkadaşlar. Tarihi başarılarla dolu bir kulüp. Başkanı Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Şükrü Saraçoğlu. Daha ne diyeyim ben size? Oyuncusu Can Bartu. Hocası Zeki Rıza Sporel, Molnar, Sabri Kiraz, Selahattin Torkal. Bunlardan sonra da bunlar var. Kendinize gelin biraz ya. Bırakın etrafa sevimli gözükmeyi. İşinize bakın. Kime ne sizin Fenerbahçeli oluşunuzdan, Galatasaraylı oluşunuzdan, Beşiktaşlı oluşunuzdan. O görevlerde profesyonellik gerek.
Fenerbahçe profesyonel bir kulüp. Bırakın vicdan sömürüsünü. İşinizi güzel yapın yeter. Sizler amigo değilsiniz. Para karşılığı çalışansınız. Öf ya. Yetti ya. Siz hiç Paris Saint Germain'in hocasının, Real Madrid, Bayern Münih, Milan, Arsenal hocasının, futbolcusunun ben zaten bu takımın uşağıyım dediğini gördünüz mü ya? Aa, çıldıracağım. Alırsın maaşını, yaparsın işini. Bu alaturka düşüncelerle küçültmeyin koca kulüpleri. Bitsin artık bu çile. Bize maçı yorumlayın ya maçtan sonra. Hikaye anlatmayın. Fenerbahçe bu sene kim gelirse gelsin, kim oynarsa oynasın nafile. Futbol yok. <laughs> Başarı yok. Hüsran çok. Dipteki Altay'ı yenince konuşuluyorsa yazık bu kulübe. Fenerbahçe'nin yine top oynamadan yendiğini gördük. Altay ilk atağında golü buldu. Serdar. Bizim Serdar Aziz. Kim? Şalay. Kömür vagonu gibiydiler. Lan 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 lan. Ahmet Rayan aradan süzüldü, golünü attı. Yahu kalede üçüncü kaleciniz gencecik Ertuğrul var. Çocuğa destek olsanıza. Bu pozisyonları daha santra civarında önlesenize. Nerede? on dörtte gol yiyor Fenerbahçe. Tövbe vallahi maçta bir şey yok. Tempo yok. Devamlılık yok. Üst üste üç pas yok. Maçın yıldızı İrfan Can Kahveci. Ya bu maçta yıldız olsan ne olur? Güldürmeyin beni ya. Ya hakikaten inanasım gelmiyor benim. Ya İrfan Can geldiğinden beri ilk golünü attı. Bu ne fiyaka ya? Şimdiye kadar neredeydin diye hesap soracağına Fenerbahçeli neredeyse kahraman ilan edilecek medyada. Çünkü başka malzeme yok. Konu lazım ki onlar işlensin. Ayıp ama ya. Bu kadar şımartırsanız ben de olsam bu kadarcık başarıyı kafi görür, ense yaparım. Evet, İrfan Can Kahveci çok güzel bir gol attı. Akıl dolu, beceri dolu bir gol attı. Bir de duran topu kale önüne salladı. Altay defansının tümü hata yapınca yine Serdar'ın kafasını sıyırttı. Gol. Fenerbahçe ayaklarda. Mest oldu Fenerbahçe. İyi durun, iyi düşünün, gidişatı görün. Ona göre eğer Fenerbahçeliyseniz çalışarak Fenerbahçe'ye merhem olmaya gayret edin. Fenerbahçelilere son sözüm. Kulaklara küpe olsun. Azla yetinen çoğu bulamaz. Kalın sağlıcakla.